Arkadaşlar selamlar. 17 Eylül ve 18 Eylül için BİM'deyiz. Güzel bir sepet oluşturacağız. Her zaman olduğu gibi en güzel sorumuzu soruyorum. Sepette neler var? Evet arkadaşlar, detaylı bir şekilde videomuza tüm ürünleri koydum. Tüm indirimlerden yararlanın arkadaşlar. Özellikle peçetelere dikkat edin. Havlu kağıt ve peçetelerde güzel indirimler söz konusu. 9 kilogramlık Omo aktif toz deterjan 315 lira. Temizlik ürünleri geliyor. Yüzlü finish geliyor arkadaşlar. Bulaşık makinesi tableti. Ürünler şahane. Bir de sütlerde, süt ürünlerinde, labne peynirlerde, klasik peynirlerde güzel fiyatlar görüyoruz. Detayları tekrardan arkadaşlar iyi, iyi inceleyin. Notlarınızı iyi oluşturun. Güzel bir sepet yapın arkadaşlar. Bir de 18 Eylül'den itibaren hiking cep telefonu ve akıllı saatimiz gelecek. Bu ürüne bakın. Kullanışlı mı kullanışsız mı arkadaşlar, fiyatını değerlendirin. 6990 liraya hem telefonunuz olacak hem de akıllı saatiniz olacak arkadaşlar. Detaylar videomuzda. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.